Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mehmet Armağan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Pazardan aldığımız palamutlar vardı arkadaşlar. Şöyle annem temizletmiştik onları, bir yıkadı falan. Böyle şimdi sosunu hazırlayalım. Salata yapacağız arkadaşlar.
Ben salatayı yapayım.
Tamam, olur. Ben de şöyle sos için biraz yağ.
Koy ha.
İyi değil mi? Yeterli. Bakayım.
Biraz daha koy. Tamam.
Şöyle yağını koyduk.
Tamam. Ben de salatamı şey yapayım.
Tamam. Şöyle toz biber ekliyorum.
Kabını alayım.
Bir kaşık. Çay kaşığı kadar bizim baharat kaşığı. Karabiberini ekliyorum.
Toz biberini azıcık daha at istersen.
Fazla mı ekleyeyim? Tamam.
Kaşığı küçük ya. Ha. Tuz.
Şöyle tuzunu ekleyelim. Limon sıkacak mıydık anne buna?
Sık. Var bunda.
Tamam. Şöyle limonumuzu da ben çıkarayım.
Tuzunu da atalım. Ha.
Yarım limonumuz var zaten şurada.
Yeter. Ha, olur.
Şöyle limonumuzdan da sıkalım arkadaşlar.
Şunları yıkadım.
Pazardan aldığımız yeşillikler. Salata malzemeleri.
Tamam. Şunu da hemen. Pazar iki çeşit biliyor musun canım pazar?
Nasıl?
Yani hani durumu olanlara da olmayanlara da uygun yerleri var.
Uygun fiyatlı zaten.
Bizim Batıkent iki gibi pazar değil.
Şuradan bir çatal alayım.
Güzel pazar. Çok yani çeşidi çok.
Bir de büyük değil mi?
Hmm, büyük.
Tamam, şöyle.
Patates düşmüş baksana.
on liraydı.
Fiyatlar on lira.
on liraydı. Şimdi şöyle yıkadığımız palamutları arkadaşlar sosun içine koyuyorum. Bakın şöyle.
Şimdi onu önce bir şey yap.
Hı. Şöyle.
Koy, al al olsun hepsini.
Şunları şöyle sosun içine.
Onları yap. Onları şeye koy. Tekrar bir daha kabına koy.
Tamam. Ya da şurada yıkayayım. Şöyle güzelce sosa bir buluyoruz bunları. Bakın şöyle.
Tamam.
Şimdi ben bunları hemen şurada.
Bunu azıcık şey yap şöyle.
Hı?
Akıttır. Yağını azıcık şöyle dik tut. Aksın biraz. Çok yağlı olmasın.
Şöyle mi?
Ha.
Tamam.
Öyle diz.
Şu şekilde.
Koy güzelce. Yunus Emre gelmiyor. Yemeğini yedik gitti o. Biz kendimize göre yapalım.
O araba falan yıkatacağım dedi. Arabayı yıkatayım diyor.
Yapsın o da şimdi karnını doyurdu.
Şöyle palamutları airfryer'e diziyorum arkadaşlar. yüz elli liraydı tanesi değil mi?
Hmm.
Tamam, bunları da alalım.
Tamam.
Hı?
Aldı mı?
Alacak herhalde, bakayım şunu da ayarlayayım da.
Elinle çabuk şey yaparsın. Çok mu koymuşuz?
Hı?
Çok mu koymuşuz yani?
Yok. Hı.
Olsun şey.
Şunu da alır mı acaba, bakalım bir.
Elinle şöyle güzelce düzelt. Heh, alırım.
Şu şekilde.
Yeter mi bu bize?
Vallahi yeter herhalde. Birer parça alsak şöyle.
İşte ikişer taneden yeter. Yetmezse bir daha yaparız.
Tamam.
Nasıl olsa var.
Bir tane daha şöyle şundan alacağım anne. Kenara.
Küçük şeylerinden al, küçüklerinden al, küçüklerinden.
Hı? Tamamdır, bu iyi.
Alırsa alır mı?
Alacağım. Şöyle dizdim. Şöyle bakın, dizdim tekrardan arkadaşlar. Şimdi şöyle ışığımızı kapatalım. Bu tarafı manuele ayarlıyorum yine. yüz doksan derecede on iki dakikayı bir ayarlayalım, yine kontrolünü sağlarız.
Çabuk pişer oğlum o ya.
Hı?
Çabuk pişer. on iki dakikaydı herhalde yaptığımızda.
Tamam. Aha, on iki dakika. on iki dakika.
Tamam.
Şurada da şöyle annem salataları hazırlıyor bakın.
Salatamızı yaptım.
Salatamız yapılacak.
Üzümü koydum burada.
Bunu şeye mi, dolaba mı atacağım?
O, sen onun suyu süzülsün, dolaba koyalım.
Tamam. Şöyle domates, kıvırcık, havuç falan var.
Kalan şöyle yağlı sosumuz vardı. Ona da soğan yapacağız arkadaşlar.
Buna da soğan atalım.
İçine soğanları koyalım. Soslu. Balıktan sonra onları da atarız yanına. Köyden topladığımız kendi soğanlarımız bizim.
Küçük küçük ama güzel yani. Olsun da küçük olsun.
Yemeklerde falan kullanırız olsun da.
Tabii canım.
Kendi soğanımız. Soğanlarımızı şu şekilde doğradı annem. Şimdi patates doğrayacak.
Gözlerimi yaktım.
Acı soğan.
Hmm.
Soğan acı.
İki üç tane daha getirsen anne.
Soğan mı?
Ha, balkondan.
Tamam.
Çok acıymış soğanlar. Of. Yaktı vallahi. Ay, gözlerimi yaktı.
Acı soğan çünkü.
Evet, iki üç tane diyorum, iki üç tane getireyim.
<laughs>
<laughs>
Patates de olacak ya, yeter.
Yeter yeter. Yanına da koyabilirdik de şimdi anca balıkları aldı. Bunlar da sofra kurasıya kadar bunlar da olur.
Bunları sonrakinde atarız. Tuz attıydık değil mi biz buna ya?
Attık attık.
Tamam.
Ha, bunları sudan tut. Güzelce içine karıştır bunları da.
Kalan sosumuzun içine şöyle soğanlarımızı da koyalım.
Buna da Hmm.
Patatesler de orada.
Biraz şey oldu.
Bakın şu şekilde. Yaktı değil mi?
Hmm. Bir tane daha patates var. Birer tane koyan bari. Üç kişiyiz. Ay gözlerim.
Çok şey ya, acı. Geçen ben de ne yaparken bir şey yaparken doğradıydım da yandı gözlerim iyice. Bayağı bir acı çünkü.
Tamam.
Yıkayalım.
Patatesler. Şöyle patatesimiz, soğanımız da bakın soslandı. Bunları da şeyden sonra koyacağız. Palamutlardan sonra koyacağız. Şurada da salatamız hazır, üzümümüz hazır bu şekilde. Annem de şimdi bir balığı kontrol edecek. Onu bir çıkalım bir bakalım. Şimdi kontrol edeceğiz. Evet, ses yapıyor diye makine balkona aldım sevgili takipçiler. Onun da şimdi son on saniyesi kaldı. Bir bakalım nasıl olmuş. Ekstra ilave süre ekler miyiz, çoğaltır mıyız? Bir bakacağım şimdi. Bakalım balıklarımıza. Of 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 of, of şahane olmuş. Anne bir baksana. Annem de bir baksın da çok güzel olmuş valla. Ne güzel kızarmış. Bir çatal al gel bir bakalım. Bir baksana, gel bakalım.
Arkasından da duman gibi.
Hı, kapat.
Ee, güzel olmuş, iyi.
Pişmiş mi?
Dur bakayım bir.
Pişmiş herhalde değil mi?
Pişmiş pişmiş olmuş.
Tamam, bunu alalım o zaman.
Olmuş. Getir onu şeyinde.
Tabağı buraya getir. Burada şey yapayım ben onu.
Orada mı?
Ha, burada yapalım. Evet arkadaşlar. Annem de olmuş dedi. Vallahi güzel kızarmış zaten şöyle.
Biraz daha mı dursaydık acaba?
Hı?
İki dakika daha mı dursaydık ki?
Bilmiyorum ki.
Ama kızarmış yani.
Ama güzel olmuş ha.
Ha.
Bir içi nasıl ki? Dur bakayım ben bir yarım. Şöyle biraz daha kızarması için arkadaşlar üç dakika daha bakayım, şöyle göstereyim size. üç dakika daha ekledim. Vallahi böyle. Son üç dakikası. Bunlar herhalde serin havayı seviyorlar. Gerçekten. Burada iyice bir canlandılar yani bunlar. Şöyle kurumuş. Bir de bu kurumuşlarını alırsanız hemen daha hızlı veriyor çiçekleri. Uçlarındaki kurumuşlarını aldığınızda bunları daha hızlı veriyor. Bir ara bir böyle renkleri değişti. Pembemsi falan açmaya başladı bu beyazlar. Şunlar ya ilk aldığımızda sarılar. Böyle değişik bir mor daha vardı. Güzeldi ama işte bir köye gidip gelmiştik. Biz o zaman çiçeklerimizin kaybettik vallahi. Çok güzeldi yoksa. Şu sarmaşığımız. Şu da biber mi değil mi bilemedim. Bunda bir şey var. Bu biber bence. Bakın şöyle göstereyim size. Bu biber. Biber. Allah, çok enteresan. Vallahi. O biber. Şu da diğer sarmaşığımız. Bu da büyüyor. Böyle bayağı bir kol attı. Bu şekilde.
Evet, üç dakikada oldu, balıklarımızı aldık bakın. Ne güzel kızardı. Şimdi şöyle patates soğanımızı da atalım.
Patates yapalım.
Bunu da yine yüz doksan beşe ayarlayacağım. Hemen olsun bu.
He.
on ikide bunu ayarlayalım.
on beş yap, on beş.
on beş mi yapayım?
Aha, on beş yap patates.
Tamam. Haydi bakalım.
Hı.
Evet, şöyle salatamızın yağı dökülüyor. Üzümümüz, balığımız oldu. Şurada annemin de yapmış olduğu
Akşam <laughs> yaptım.
hoşaf. Ne hoşafıydı bu? Elma mıydı?
Elma elma.
Ha.
Elmalar duruyordu da. Dedim onlardan dedim.
Hı, iyi yapmışım bakın.
He, kompostu yapalım dedim.
Öyle.
Burada da patlıcan yemeğim var. Bunu da ısıtalım. Ben severim patlıcan yemeği.
Patlıcan yemeği. Balık ama çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Şimdi masamızı hazırlayalım bakalım.
Bunu da karıştıralım.
Salatayı hemen bir karıştır.
Tuz attım mı ben bunu?
Hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bakarız tadına.
Buna.
Sanırım limon sıktın, yağını koydun da şey koydun mu bilmiyorum.
Limonu yağını koydum da tuzunu tuzunu koymadım herhalde.
Tuzunu koydun mu bilmiyorum. Bak bakalım ya.
Var gibi.
Kalsın o zaman, en son ekleriz olmadı.
Var var var. Var var.
Tabaklarda şey yaparız, ekleriz anne.
Var var.
Tamam. Salata tabaklarımız. Bunları alalım salatalarımızı. Ki ocaktaki neydi ya? Ha, patlıcan yemeği.
Patlıcan yemeği. Çorba yapmadık bu sefer ya.
Ya çorbayı evet.
Dedim yeter dedim.
Balık yeter bugünlük bize.
Kaldıralım. Soframızı.
Hazırlayalım masamızı artık. Öyle. Oh. Burada da yemeğimiz de ısınıyor. Isınsın o da.
Koyalım.
Masamızı hazırlıyoruz. Üzümü kaç aldınız?
kırk liraydı. Şimdi de patates şeyleri koyalım.
Patatesimiz, soğanımız da pişiyor.
Balığımızı koyalım.
Balık güzel oldu ama. Çok güzel oldu balık gerçekten.
Üzüm de yerini aldı böyle.
Bir şey hoşaf koymayacağım.
Hı?
Hoşaf koymayacağım.
Koymayacaksın mı?
Aa.
Tamam.
İçer, içmek isterseniz bardakları koyalım.
Ben bardağı alacağım. Ha, ben alırım.
Hı, tamam o zaman. Tamam.
Bir tadına bir bakayım.
Siz yemek de yemezsiniz. Bakayım ben kendime şey yapayım.
Olur. Evet, şöyle biber turşumuzdan da bir bakalım nasıl olmuş.
Bakalım.
Canım istedi.
Suyu falan güzel, harika görünüyor. Suyu falan.
Onlardan şöyle biraz çıkartıver, ben şey yapayım.
Sen tadına bak.
Aynen öyle. Şurada annemin yapmış olduğu bakın. Ezme. Patlıcan yemeği var. Annem patlıcan yemeğini yiyecek. Balıkla fazla aran yok senin.
Yok yok, fazla şey yok.
<laughs>
Yeter mi sana?
Yeter. Yeter yeter.
Ne?
Yeter.
Dur şunu iki tane daha çıkar.
Oh şöyle.
Yersen bir daha çıkartırsın.
Tamam. Yo yo yeter bana. Bir tadına bir bakarım ben bunu.
O dursun. Sana.
Sapsarı duruyor işte. Ne güzel.
Dursun.
Haydi.
O bitti herhalde şey.
Patates mi bir bakayım. Evet, patateslerimiz olana kadar annem şöyle çay suyunu da koydu. Yemekten sonra çayımızı da içeriz. Patateslerin de iki dakikası kaldı. Onlar da bir olsunlar.
Bugün balık günü. Balık sezonunu açtık.
Hı. Aynen.
Hayırlısıyla. Ben istavrit e, hamsi alacaktım ama sen bunu istedin.
<laughs>
Artık sırayla yeriz.
Bu güzel oldu. Ha, bu bir sonrakinde de artık hamsi alırız. Sen hamsiyi seviyorsun.
Hmm.
Hamsi işte küçük olunca
Hamsi, istavrit ama pazardaki de çok güzeldi şimdi. Vallahi güzeldi yani.
hamsinin buğulaması güzel oluyor. Sen buğulamasını yapıyor ya, kızartmadan daha çok güzel oluyor.
Ee, he, yapalım onu da yapalım.
Kat kat güzel oluyor. Hamsi buğulaması yağdan daha güzel oluyor.
Bir dahakine de onu alalım da yapalım.
Sulu böyle güzel yemesi yemek gibi güzel oluyor.
Evet.
Hı. Şöyle bakın patatesimiz, soğanımız da vallahi annem diyor balıktan güzel oldu diyor.
Çok güzel oldu. He.
<laughs> Şöyle bakın sosluca güzelce. Haydi bizlere afiyet olsun. Bugünlük videomuzda aynen böyle sonlandıralım.
Bizler de yemeğimizi yiyelim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde haydi bizlere de afiyet olsun. Şöyle balığı alabilirsem bir göstereyim size, yakından bakayım. Bakın şöyle
Güzel.
patatesimden alayım. Vallahi annemin dediği gibi patates hakikaten çok güzel görünüyor. Bir tane soğan. Şöyle tabağımıza alalım. Haydi bakalım bizlere tekrardan afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.